Bugün burada Muğla Büyükşehir ile Bastia arasında imzalanacak olan protokolü bütün gücümle selamlıyorum. Bu gerçekten tarihi bir anlaşma. İki büyük Akdeniz megapolü arasında imzalanan, metropol arasında imzalanan bir anlaşma ve çok büyük bir önemi olacağına inanıyorum. Sayın Belediye Başkanı, Sayın Başkonsolos, değerli davetliler, değerli seçilmişler, sevgili Fabien, sevgili Elis.
Mesdames et Messieurs les élus, les partenaires en vos noms et qualités, cher Fabien et cher Élise. C'est avec un grand honneur aujourd'hui que je représente le maire de Bastia.
Bastia kentini temsilen burada bulunmaktan çok büyük bir onur duymaktayım. Ayrıca da çok büyük bir heyecanla ve gururla bu protokolü imzalıyorum.
C'est avec beaucoup d'émotion et beaucoup de fierté parce que c'est la première fois que la ville de Bastia signe un protocole.
Çünkü ilk kez Bastia Belediyesi böyle bir protokol imzalıyor.
Ve Bastia ile yapacağımız bu protokolden dolayı hem mutluyum hem de biraz da gururluyum. Çünkü Akdeniz'in doğu ve batısında yer alan iki kentin bir arada olması, ortak projeler geliştiriyor olması ve kardeşliği Akdeniz'in geleceği için bence çok büyük bir önem taşımaktadır. Her iki belediye meclisimize de çok çok teşekkür ediyoruz. Çünkü iki meclisimiz de kültürel bir ortaklık kurulması konusundaki iradeyi onayladı. Bizler Akdenizliyiz ve birçok ortak noktamız var. Bu ortak noktalarımızı daha da güçlendirerek Akdeniz'in geleceği konusunda somut adımlar atmak durumundayız. Ve bu bilinçle atacağımız her adım ortak geleceğimize yapılan çok güçlü bir yatırımdır. Bu anlaşmanın amacı Bastia şehri ile Muğla bölgesi arasında deniz çevresi alanında eğitim, kültür, teknik ve bilimsel alışverişleri teşvik etmektir. İşbirliği alanlarımızın başında kültürel mirasın tanıtımı geliyor ve bu sebeple deniz kültürü, arkeoloji, tarımsal miras, özellikle bağcılık ve zeytincilik ve somut olmayan miras ele alınacaktır. Yine deniz mirasının korunması için yapılacak olan farkındalık eğitimlerimizde okullarımızda, yerel topluluklarda ve halk arasında eğitim programları yaparak yine burada da deniz mirasının korunması konusundaki farkındalığı arttırmaya çalışacağız. Yine iki kentin de şu anda faaliyette bulunduğu özellikle balıkçılık ve eğlence amaçlı tekne gezileri gibi kıyı faaliyetlerinin sürdürülebilir yönetimi için de ortak stratejiler geliştireceğiz. Thank you.
Maintenant signé.
Voilà, je ne sais pas, ça c'est le.